Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bir Watsons kutusuyla daha beraberiz. Watsons kutusu gelir gelmez hemen size video çekmek istedim. Biraz saçım başım dağınık, işten geldim. Çok yorgunum ama sizlerle bir an önce paylaşmak istedim. Çünkü bir önceki videolarıma yorumlar yapmışsınız. Ne zaman gelecek, kargoya verildim diye. Sizlerle iletişime geçmeye başladık ve bu konuda çok mutluyum. Hemen başlayalım. Bu ayki Watsons kutusunu inanılmaz beğendim. Harika ürünler çıktı ve yine de fiyatlarını tabii ki de araştırıp size söyleyeceğim. O zaman hızlıca başlıyoruz. İlk olarak şöyle bir makyaj temizleme micellar suyu çıktı. Watsons markasının. Ben bu hafta inanır mısınız temizleme suyum bitmişti ve Watsons kutusundan kesin çıkacak diye düşünmüştüm ve çıktı arkadaşlar. Tek sorun şöyle kapağı kırık geldi. Ama zaten bu ucu delik değildi. O yüzden çok da akma vesaire yapmamış. Zaten güzel bir şekilde patı pata sarılı gelmişti. O yüzden ama kapağı gördüğünüz gibi şöyle kırık geldi. Kargoda böyle sorunlar yaşanıyor demek ki. Ağzını delip bunu aslında çok hijyenik değil ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Bunu birazcık düşüneceğim. Şu şekilde. Bunun fiyatını hemen söylüyorum. Makyaj temizleme suyunun fiyatı 14,95. Bu da gayet dop dolu 400 milim bir ürün. İlk ürünümüz buydu. Daha sonrasında tabii ki de olmazsa olmaz makyaj pamuğu çıktı. 50'li bir ürün. Bu da 6,5 TL. Bu da her zaman kullandığımız bir ürün. Bu da ikinci ürünümüzdü. Üçüncü ürünümüze de geçiyorum hemen. Lovely markasının şöyle bir rimeli çıkmış. Kıvırma etkili bir rimeli. Lovely markası Watsons'a zaten yeni geldi. Uygun fiyatlı bir marka diyebiliyorum. Zaten fiyatına baktım, indirimsiz 24,95 liraydı. Gayet uygun fiyatlı. Beaulis rimelleriyle karşılaştıracağım bunu da. Çünkü Beaulis rimelleri de uygun fiyatlı. İlk açıldığında biraz böyle ıslak şekilde oluyor Beaulis rimelleri de. Ama <clears throat> kullandıkça daha da güzel bir kurudukça daha da güzel oluyor. Şöyle bir ucu var. Şöyle beyaz arkasını şöyle tutayım. Güzel bir fırçası var. Ben beğendim. Bakalım kokusunda kötü, biraz kötü kokuyor arkadaşlar kokusu. Denedikten sonra sizlerle yorumumu paylaşacağım.
Bir önceki videolarımdan izlediyseniz Revelation'ın bir rimeli çıkmıştı. Pahalı fiyat, yani pahalı bir rimel diye söylemiştim size. 90 lira gibi bir fiyatı vardı. Ama arkadaşlar o rimeli kullandım ve hiçbir şekilde o rimelden bir randıman alamadım. Hiç beğenmedim. Gerçekten kirpikleri hiç kaldırmıyor. Tel tel dökülüyor ve böyle hiç uzatma ve yoğunlaştırma etkisi yok. Bir de bu rimeli deneyelim bakalım neler olacak. Zaten uygun fiyatlı. Lovely markasını eğer beğenirsem diğer ürünlerini de alıp denemek istiyorum. O zaman dördüncü ürünümüze geçiyoruz. Dördüncü ürünümüzde şöyle Revelation markasının, I Heart Revelation markasının bronzerı çıktı. Kutusuna bayıldım. Çok tatlı bir kutusu var. Şöyle. Şuraları yumuşak arkadaşlar. Böyle latte rengi. Ama rengini ben daha önce yine açıp baktım. Rengi çok koyu arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Rengi bana çok koyu geldi ama bir deneyelim bakalım. Şöyle kesik uçlu bir fırça alıyorum. Çok tozutuyor bir kere. Ufak ufak fırçamı bastırdığım halde inanılmaz tozutuyor. Oo, bakar mısınız? Tam net gözüküyor mu bilemiyorum ama inanılmaz tozutuyor arkadaşlar. Hemen deniyorum. Şu şekilde pigmentasyonu çok iyi ama. İnanın dokundurmaya korkuyorum. O kadar çok tozutuyor. Şöyle. Rengi ilk izlenim olarak söyleyeyim. Rengi çok kızıl tonlu, kızıl alt tonlu bir rengi var. Çok koyu gözüküyor aslında ama rengi birazcık bronzer tonu gibi değil de daha böyle kızıl, daha allık tonu gibi kullanılabilir şu taraflara doğru. Ama ben yine de beğendim. Şöyle yüzü böyle daha bronz bir şekilde göstermek isterseniz şu benim alın bölgem biraz geniş. O alın bölgeme şu şekilde uygulama yaptığımda birazcık alın bölgemi daraltmış oluyorum. Belki onun için kullanabilirim. Şöyle bu şekilde. Ve benim gıdım birazcık var arkadaşlar. <laughs> Aslında gıdıma lipoliz yaptırmıştım estetisyende. Fakat benim hiçbir işime yaramadı. Çünkü bizde bu gıdı problemi aileden gelen bir problem. O yüzden gıdılarımızı yok etmek için şu gıdı bölgesine birazcık koyu şeklinde uygulama yaparsak karşıdan bakıldığında bu gölge gibi kalıyor ve gıdımızı daha iyi saklamamıza yardımcı oluyor. Ve her zaman allık bronzer kullandığımda şöyle burnumun kenarlarına şu şekilde Geçiyorum ve burnum daha sivri. Şöyle sıkarak da kullanabilirsiniz. Burnum daha sivri ve uzun gözüküyor. Ve ucuna, her zaman burnumun ucuna herhangi bir highlighter'dan sürüyorum. Ama size şu highlighter'ı önereceğim. Arkadaşlar şöyle dışı birazcık leke olmuş ama Beaulis'in Amazit Jel Eyeliner inanılmaz bir highlighter. Arkadaşlar sürdüğünüz anda, dokundurduğunuz anda şöyle akışkan bir yapısı var. Onu da hemen deneyelim. Pırıl pırıl yapıyor. Yani inanın şöyle ucuyla alıyorum. İnanılmaz az bir şekilde kullanıyorum. Şöyle fazlasını kenarına alıyorum hatta. Bakar mısınız? Pırıl pırıl gerçekten ve şu bölgeme koyuyorum birazcık da. Burnum daha uzun ve sivri duruyor. Şöyle yanaklarımın üst kısımlarına, dudağımın üst kısmına ve alnıma birazcık en son kalanı geçiyorum. Yani yüzümün yüksek bölgelerine kullanmış oluyorum ve bakar mısınız etkisine? Aslında bu bronzerla da güzel oldu. Ben beğendim bu ikisini. Evet. Bunu kesinlikle öneriyorum ve inanılmaz uygun fiyatla 20 lira bile değildi galiba, öyle hatırlıyorum ben. Bu Beaulis'in Amazit'ini iki tane rengi vardı. Bu birazcık daha pembemsi olanı, somon rengine daha benziyor. Bunu alırsanız çok memnun kalacağınıza inanıyorum. Sonra en son ve en pahalı ürüne geçiyoruz tabii ki de. Her zaman en pahalıları en sona saklıyorum. Şöyle bir tonik çıktı. Çok farklı bir marka, ben daha önce görmemiştim. Ve kutusu falan çok güzel yani. Ben köpüklü su içeren gözenek sıkılaştırıcı tonikmiş. Bu zaten pore demek gözenek demek. O gözenekleri sıkılaştırıyor. Hemen içine bakıyorum. Arkadaşlar bunun fiyatı normalde 119.90'mış indirimsiz fiyatı. Şu an bu ay için indirimde 83.75. Şöyle değişik bir şişesi var. Ben inanılmaz beğendim kutusunu. Sırf ambalajı için bile, <laughs> süs için bile dursa alınır yani, çok güzel. Bakalım gözeneklerim, benim gözenek problemim yok. Şöyle kapalı bir kutuda geldi. Benim gözenek problemim yok ama annemin gözenekleri şu tarafları biraz açık. Ona kullandırıp sonucunu sizlerle paylaşacağım. Şöyle çok güzel bir kutusu var. Bu da bu şekilde 5. ürünü de tamamlamış oluyoruz.
Aa, şeyi söylemedim. Bu bronzerın fiyatını söylemedim. Şu anda bu bronzerın fiyatı 55.95'miş indirimli hali. İndirimsiz hali de 79.95'miş. Fakat ben sizler için Watsons'ın sitesinden baktım. Şu anda tükenmiş. Yani ellerinde kalmamış. Geçiciliği konusunda, kalıcılığı konusunda bir yorum yapamayacağım. Biraz kullandıktan sonra bunu da yine konuşuruz bitenler videosunda. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videolarımı. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimi aşağıya bırakıyorum ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.